Merhaba, Bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Modern tıbbın büyüleyici dünyasına adım atarken köklerini unutmamak lazım. Bilimsel devrimlerin tohumlarının atıldığı temel bilimler, modern tıbbın şaşırtıcı ilerlemelerinin arkasındaki gizli kahramanlardandır. Bu bağlantıyı keşfetmeye hazır mısınız? Şimdi bundan bahsedeceğim. Modern tıbbın kronolojik gelişimi, insan sağlığını anlamak ve hastalıkları tedavi etmek konusundaki ilerlemelerle şekillenmiştir. Fakat aslında temel bilimlerden elde edilen bilgiyle en fazla gelişme gösteren sektörlerden birisi tıp. Hatta arkeoloji, antropoloji, paleoantropoloji bile fizik olmazsa bu kadar gelişmez. Ama konumuz tıp. Tıp mühendislik gibi uygulamalı bilimdir. Bir tıp doktoru olarak bunu söylüyorum ki yani bilim değildir. Biyolojinin mühendisliği diyebiliriz. Biyolojinin uygulama alanıdır diyebiliriz. Birçok alanda olduğu gibi tıp alanında da zaman zaman araştırmalara katılarak çalışmalarını temel bilimlerle kaydıran kişiler de olabilir. Ve en büyük istisnalardan bir tanesi de bizim Türkiye'den çıkmıştır, Aziz Sancar. Tıbbiye ile başlayan serüveni moleküler biyoloji ve biyokimya alanındaki çalışmalar yapmış ve Nobel Kimya Ödülü almıştır kendisi. Belki de ilk zamanlardan itibaren moleküler biyoloji ve biyokimyada çalışma yapsaydı kim bilir neler daha yapacaktı, nelere şahit olacak. Hep söylüyorum, Batı'daki model en zeki çocuklar temel bilimlere gider. Şahsi tercihleri olabilir ama devlet bu yönde kanalize etmeye çalışır. Ve sonradan daha az zeki veya daha az kabiliyetli çocuklar mühendislik ve tıp alanına yönlendirilmeye çalışılır. Tıp doktorları bilim insanı değildir. Neden? Bakın basit, basitçe izah etmeye çalışacağım. Bir hasta gelir ve hasta doktora başvurur. Öncelikle anamnez denildiğimiz hastanın hikayesini dinleriz. Bu hikayeye göre sonra muayene edilir ve muayene bilgileriyle hikaye birleştirilir ve sonrasında tahliller, tetkikler istenir. Buraya kadar olan kısım doktorun bilgi ve tecrübesine göre gelişir. Fakat sonra ne yapılır? Kan, idrar tahlilleri yapan cihazlara başvurulur. Temel bilimcilerin, mühendislerin yaptığı cihazlara başvurulur. Bunlar hemocounter, analizör, işte otoanalizörler, santrifüj cihazları, görüntüleme yöntemlerinden işte M R, sintigrafi, tomografi gibi işte röntgen, mamografi, ultrasonografi, fizikçilerin ve kimyacıların, biyologların, matematikçilerin ve mühendislerle birlikte hani yaptıkları cihazlarla hastalık, patoloji hakkında bilgi elde edilir ve doktor bu cihazlardan gelen bilgiler ve eşliğinde teşhis yapar. Sonradan tedavi için reçete yazar. Reçeteye yazılan ilaçlar da yine temel bilimlerin geliştirdiği, yani moleküler biyoloji ve birlikte biyokimyacıların geliştirdiği ilaçlar yazar ve tedaviyi bu şekilde yapmış olurlar. Yani doktorlar sadece anamnez muayene bilgileri kendi alanında kalmakta, aslında Bu bile yok desem yanlış olmaz. Çünkü doktorlar hastayı dinlerken ve muayene ederken de yine araştırmaların sonucunda bulunan fizyoloji, patoloji, mikrobiyoloji, farmakoloji gibi birçok dalların bilgilerine yine kendi hafızasında başvurur. Yani tıp uygulamalı bilimdir ve temel bilimleri bilimsel verileriyle ilerleyen bir alandır. Cerrahi yöntem ve cihazlara da bakacak olursak aynı sonuca varabiliriz. TemelBilim ne kadar önemli, bu alanda ne kadar etkili ve hayatımızdaki her sektörde etkili olduğu gibi herkese anlatmak, haykırmak, her sektördeki etkisini herkese duyurmak bizim bu ülkeye borcumuz olduğunu düşünüyorum ve bunun için de hep birlikte mücadele ediyoruz Türkiye Temel Bilimler Araştırma Vakfı olarak. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik denildiğinde "Aa, öğretmen mi olacaksın?" sorusunun bu ülke için ne kadar trajikomik bir durum olduğunu iyi düşünüp terse çevirmek zorunda olduğumuzu ifade ediyorum. Tüm sektörler gibi tıp sektöründe de temel bilimin etkisi şimdi ne olduğunu biraz anlatmaya çalışacağım. E, ve bakalım bu konuda bir şeylerde başarılı olabilecek miyim? Dünyadaki ortalama yaşam süresini bile aslında düşündüğümüzde yetmiş ise dünyadaki yaşam süresi, bunu temel bilimlere borçluyuz. Ülkemizde bile kadınlarda yetmiş sekiz, erkeklerde yetmiş altı yaş ortalaması var. Bu bilim sayesinde olduğunu, gelişmelerin nasıl olduğunu hep birlikte bazı konularda, bazı videolarda zaten konuşmuştuk. Şimdi birazcık daha bunu ortaya koymaya çalışacağım. Bilimin tıp üzerindeki etkisini ve bunun bize yansıyan o olumlu yanını. Ama bunu zaten bildiğiniz için ben sadece tıbbın önemli olduğunu ama temel bilim olmadan ilerlemenin olmayacağını anlatma gayretinde ve çabasını göstereceğim. Rutin dediğimiz teşhis metotları vardı işte başta. İdrar tahlili tıp tarihinin en eski tanılarından bir tanesidir ve tarihsel olarak da tam milattan önce bile yapılmıştır. Bazı tadına, kokusuna bakılarak da teşhisler konulmuştur. Eski Mısır'da da doktorlar idrarın rengini, kokusunu, dokusunu gözlemleyerek hastalıkları teşhis etmeye çalışmıştır. Bu dönemde ise idrarın gözlemlenmesi söyleniyor. onuncu yüzyılda İbn Sina, Avicenna biliyorsunuz batıdaki ismiyle idrar analizini daha sistematik bir hale getirmiş ve işte böbrek hastalıklarında ve idrarın kokusundan, yoğunluğundan faydalanarak da teşhis koymaya çalışmıştır. Modern idrar tahlili on dokuzuncu yüzyılda aslında başlıyor. Büyük bir dönüşüm geçirmiş. bin sekiz yüz kırklarda İngiliz doktor Richard Bright böbrek hastalıkları ile idrarda protein bulunması arasındaki ilişkiyi keşfetmiş ama idrar analizi tıpta daha fazla önem kazanmıştır. Bilimsel araştırmalarla. Günümüzde idrar tahlili laboratuvarda yapılan en yaygın testlerden birisidir ve kimyasal, mikroskopik ve fiziksel incelemelerle birçok hastalıkların teşhisinde kullanılır. Bu tahliller idrarda glikoz, protein, işte beyaz kan hücreleri, kırmızı kan hücreleri, bakteri gibi maddeleri inceleyerek diyabet, böbrek hastalıkları, enfeksiyonlar gibi diğer durumları teşhisinde kritik rol oynar. Ama özellikle de İdrar tahlilinde kullanılan cihazlar ve bazı kullanılan kimyasallar modern temel bilimlerin etkisiyle ve onların bulduğu yöntem ve metotlarla geliştirilen cihazlardır. Yine bir yöntem rutinlerden kan tahlilleri ve ilk kan tahlili on yedinci yüzyılda bin altı yüz altmışlarda veya işte o civarlarda kırmızı kan hücrelerini mikroskop altında sayarak başlanmış. Bu kanın yapısını ve özelliklerinin anlaşılması açısından önemli bir adımdı aslında. Ancak ilk gerçek biyokimyasal tahlil on dokuzuncu yüzyılda gerçekleştirilmiş ve fizik ve kimyanın biyokimyanın katkısıyla aslında bu bir inceleme başarılmıştır. bin sekiz yüz ellilerde Fransız doktor Claude Bernard mesela kandaki glikoz seviyesini ölçerek şeker hastalığını anlamaya çalışmış ve yine kimyanın katkısını burada vurgulamak isterim. Bu tahliller kandaki kimyasal bileşimlerin ölçümünü sağladığı için modern biyokimyasal analizlerin temelini oluşturduğunu söyleyebiliriz. yirminci yüzyılın başında kan testleri tıpta daha da geniş bir kullanım alanı buldu ve özellikle bin dokuz yüzlü yılların başında enfeksiyonlar, anemi ve diğer hastalıkların teşhisinde kullanılan tam kan sayımı yaygınlaştı. Mikroskopik yöntemler yapıldı. Dramatik bir gelişmelerin olduğu yıllar oluyor. Bu testler kırmızı ve beyaz kan hücreleriyle hemoglobin seviyesini ölçerek çeşitli hastalıkların teşhisinde önemli bir rol oynadı ve önemli teşhislerde etkili olmaya başladı. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren teknolojideki ilerlemelerle birlikte, bilimsel ilerlemelerle kan testleri daha da gelişti. Fizik sayesinde spektrofotometrik yöntem kullanılmasıyla hatta otomatik analiz cihazları ve kimyasal testler kandaki enzimlerin, elektrolitlerin ve diğer bütün maddelerin hızlı bir şekilde ölçülmesini sağladı. Fizik sayesindeydi ve tıpta analizde devrim başlamıştı bu dönemde. Bu gelişmeler tıbbı tanı süreçlerini büyük ölçüde hızlandırdı. D N A analizlerinde kullanılan cihazlar ve yorumlama yöntemi fizik gibi bilim ve uygulamalı bilimlerin birlikte çalışıp geliştirdiği multidisipliner çalışmalar sonrası gelişen teknolojilerdir. Coulter prensibi vardır. Optik ve akış simetrisi, işte e, floresans boyama, spektrofotometri gibi fiziğin, kimyanın ve uygulamalı bilimlerin çalışmasıyla geliştirilen yöntemler kullanılmaktadır kan analizlerinde. Kan tahlili modern tıbbın temel taşlarından biri haline gelmiş durumda ve sürekli de olarak da bu geliştiriliyor ve kandaki analiz yöntemleriyle beraber bakılan parametrelerde çok gelişmektedir. Pekala fizik ve kimyanın, biyolojinin, temel bilimlerin aslında matematik de dahil olmak üzere başka görüntüleme sistemlerinde nelere katkısı olmuştur? Özellikle de bin sekiz yüz doksan beş yılında X ışınlarını bulan William Conrad Röntgen ve ilk kez ışının bulunmasıyla beraber eşinin elinin röntgenini çekiyor. Bu tıpta bir devrimdi aslında. Röntgen bugün bile hala rutinin içerisinde olan işte kemikleri, sert dokuların incelenmesinde yaygın olarak kullanılıyor. Tıbbın temel tanı araçlarından birisi olarak da devam etmektedir ki X ışınları fiziksel süreçlerden geçerek elde edilir. X-ray teknolojisine dayalı olan diğer bir tanesi yine mamografi, özellikle de meme dokusunun incelenmesi için geliştirilmiştir. bin dokuz yüz ellilerde itibaren başlamış, bin dokuz yüz altmışlardan sonra neredeyse rutine binmiştir.
Bilgisayarlı tomografi, C T dediğimiz bin dokuz yüz yetmiş ikide geliştiriliyor ama bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Nobel Tıp Ödülünü almasına kadar giden bir süreci var. Tomografi şu anda da günümüzde çok önemli rutinlerden bir tanesi. Manyetik rezonans görüntüleme, halk arasında hep M R diye bilinir. bin dokuz yüz yetmiş üçte ilk keşfediliyor ama bin dokuz yüz seksenlerde rutine ve hastalarda üzerinde kullanılmaya başlanıyor. Manyetik rezonans imaging dediğimiz M R I aslında radyasyon kullanmadan vücut dokularını detaylı olarak görüntüler ve özellikle yumuşak dokularda üstün görüntüleme sağlar diğer bütün yöntemlere göre. Manyetik alandaki hücrelerin etkileşimini algılayarak çalışır ve fiziğin özellikle de kuantum mekaniği çalışmalarının ürünüdür ve insanlık için müthiş bir buluştur. M R cihazı bir manyetik alan içerisinde atomların girdiği kuantum pozisyonunun düzelmesi arasındaki yaymış olduğu ışınların algılanarak görüntüleme yöntemi olarak da kullanılması iki boyutlu ve üç boyutlu görüntülemeye çeviren mühendislerin çalışmasıyla beraber çalışma prensibi olan bir yöntemdir, geliştirilmiş ve şu anda da bir, iki, üç Tesla ve Tesla birimi de ölçülüyor. En gelişmişine kadar gidiyor. İşte iki yüz elli altı, beş yüz on iki kesitler alan cihazlar bile üretilmeye başlandı. Sintigrafi bin dokuz yüz ellilerde nükleer tıbbın gelişmesiyle ortaya çıktı. Sintigrafi yarı ömrü çok kısa olan radyoaktif izotoplar vücuda enjekte edilir. Bu enjekte organların işlevlerini görüntülemeye sağlar. Özellikle böbrekler için çok çekilir. Kalp için çekilebilir. Göstermesi açısından çok kıymetli. Bir de pozitron emisyon tomografi var ki bu P E T deniyor halk arasında. bin dokuz yüz yetmişlerde geliştiriliyor. Nükleer tıbbın tap noktalarındandır ama fiziğin tap noktalarından bir tanedir aslında nükleer fiziğin. Temel bilimlerin M R'da ve işte P E T'te veya C T'deki etkilerini anlatmakla bitiremeyeceğimiz kadar çok etkisi vardır. Radyoaktif maddelerin kullanıldığı bir görüntüleme yöntemidir. Özellikle kanser teşhisinde ve ileri spesifik enfeksiyonlarda beyin fonksiyonlarını incelemekte çok önemli. bin dokuz yüz seksenlerde tıpta yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Hatta değişik yöntemlerle işte özefagus veya yemek borusunun içerisine girip oradan kalbe bakma yöntemleri varıncaya kadar birçok yöntemi kullanılmaktadır. Ultrason teknolojisi ilk olarak ise bin dokuz yüz kırklarda aslında geliştirildi ama daha eskiye dayanıyor sonografi. Hatta bunu denizaltıları keşfetmek için, bulmak için önemli sonografi, işte balıkçıların kullandığı sonografi cihazları da var biliyorsunuz. Ama özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz kırklardan itibaren teknoloji kullanmaya başlandı. Ses dalgalarıyla çalıştığı için bir radyoaktivite özelliği yoktur. Bu vücuda hiçbir zarar vermez. Ne radyasyon ne de işte manyetik alan oluşturmaz. Dolayısıyla ses dalgalarıyla çalışır. En zararsız cihazlardan bir tanesidir. Yine fiziğin e, önemli etkisidir. Ses üretimi, sesin dalgalarının işte algılanmasında oluşturacak olan sensörlerin yapılması temel bilim olmadan geliştirilmesi mümkün olmayan cihazlardan bir tanesidir. bin altı yüz işte tıpta tabii çok gelişmeler vardır. Bunları bir yöntem ve metotlarını kısmen söyledim ama hepsinin fiziği ve kimyayla yine eskiden beri temel bilim çalışmalarıyla beraber işte kan dolaşımının keşfedilmesi, fizyolojinin temellerine atılıyor bin altı yüz yetmiş dokuzda. bin yedi yüzlerde çiçek hastalığına karşı ilk aşı geliştirerek bağışıklanmayla beraber insanların hayatları üzerinde de çok etkisi oluyor. bin sekiz yüzlerde yine El yıkamanın enfeksiyonları önlediğini, yani sepsi, antisepsi kurallarını bize gösteriyorlar. bin sekiz yüzlü yıllarda yine Pasteur gibi bilim insanları mikrop teorisini geliştirerek hastalıkların sebebini açıklamaya çalışıyor. bin sekiz yüz seksen beşte Robert Koch işte belirli mikroorganizmaların belli hastalıklara neden olduğunu işte kanıtlıyor. bin dokuz yüz yirmilerden sonra ise insülinin keşfi, diyabet tedavisindeki yeni gelişmeler, otuzlarda elektroensefalografi, E E G'nin bulunmasıyla beyin dalgalarının incelenmesi gibi birçok gelişme yine fizikçilerle tıbbın bir arada çalıştığı, bazen bireysel bazen multidisipliner çalışmalarla temel bilimle tıbbın birleşimi çalışmalardır. bin dokuz yüz ellilerden sonra özellikle D N A'nın çift sarmal yapısını keşfeden insanoğlu genetik bilimde de ilerlemesine büyük bir katkıda bulundu. Yine bu fiziğin etkisi, yine fiziğin katkılarıyla beraber D N A'nın görüntülenmesi, mikroskopik yöntemlerin keşfedilmesi ve orada yine fizik kuralları, moleküler biyoloji ve genetiğin belki de temelleri de atılıyor o dönemlerde. bin dokuz yüz yetmişlerde ilk defa tüp bebek doğumu ve organ nakilleri ile modern üreme ve transplantasyon tıbbı doğdu. Tüm bunlar temel bilimlerdeki çalışmalarla elde edilen gelişmelerdir. Fiziğin, kimyanın, biyolojinin ve matematiğin tıp alanındaki katkıları o kadar çok örnek var ki bir tıp doktoru olduğum için sadece kronik sırada basit temel konuların ne zaman başladığına dair bilgiler ve görüntüleme ve tahlil yöntemlerinin bazılarının fizik, kimyasal yöntemlerle etkilerini kısmen anlatmaya çalıştım. Daha ekstrem bir örnek vererek de bitirmek istiyorum. İşte dünyanın bir ucundan aynı anda gibi çok uzaklardan bağlanabilen, cerrahi işlemler, operasyonlar yapabilen, yine informasyon ve komünikasyon cihazlarının bir arada bulunmuş olduğu laparoskopik cerrahinin yapıldığı Da Vinci gibi robotlar var biliyorsunuz. Bu robotlarla çok uzaklardan bağlanıp yapılabiliyor. Bu katkılar özellikle de hani görüntüleme, optik sistemler ve ışık kaynaklarının geliştirilmesiyle ilgili laparoskopik cerrahi küçük kesiler veya vücut içerisine girilerek biliyorsunuz çok ufak deliklerle vücut içerisine giren iki tane, üç tane probla beraber girilir ve görüntüleme ve cerrahi işlemlerin yapılmasını sağlar. Yüksek çözünürlükte görüntüleme teknolojileri ve ince optik işte cihazlar olmadan mümkün olmazdı. Aslında fizik olmazsa bu iş olmazdı diyebiliriz çok rahatlıkla. E daha neler neler ve sonrasında genetik ve moleküler biyolojide çığır açan teknoloji geliştirildi. Özellikle de iki bin üçte İnsan Genom Projesi tamamlandı. CRISPR Cas dokuz gen düzenleme teknolojisi genetik mühendislikte devrim oluşturdu. iki bin onlarda omik teknolojileri ve yapay zeka, kandaki idrar ve biomarker, işte biyo işaretçilerin özellikle de analizinde ve hastalıkların erken teşhisinde yeni ufuklar açtı. Yapay zeka çok müthiş bir gelişmede geometrik artmasına neden oldu. Aslında deniz derya diyebileceğimiz kadar birçok konuya girebilirim ama çok da fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tıbbın üzerinde bilimin etkisini kısaca anlatmaya çalıştım. Özetle şunu söyleyebilirim aslında. Tıpta mühendislik gibi bilimsel bilgiyi kullanan Uygulamalı bilim. Bilim diyemeyiz, biyolojinin mühendisi dersek yanlış bir ifade olmaz diye düşünüyorum. Ve daha da kabiliyetli çocuklarımızı, çok kabiliyetli çocuklarımızı bizim öncelikle temel bilimlere yönlendirmemiz gerektiğini her zaman vurguluyordum. Yani fizik, kimya, biyoloji ve matematik alanına. Daha sonra daha az kabiliyetli veya çocuklarımızı, daha yetenekli, az yetenekli çocuklarımızı mühendislik ve tıbba yönlendirmeliyiz. Bir tıp doktoru olarak bunları söyleyerek toplumdaki algıyı da değiştirmeyi amaçlıyoruz biz vakıf olarak. Ama Türkiye Temel Bilimler Araştırma Vakfı'nın değil sadece, bütün toplumun tamamında biz temel bilimlerin önemini vurgulamalıyız ve çocuklarımızı buna göre yönlendirmeliyiz. Günümüz dünyasını değiştiren, dönüştüren bilimdir. Bu değişim ve dönüşümün temelinde bilimin içeriği olan fizik, kimya, biyoloji ve matematik vardır. Dolayısıyla bu gerçeği hep birlikte toplumun her tarafına aktarmalıyız. Bilimin bütün özellikleriyle, sadece uzmanların bilgisiyle olmasa bile en azından yöntem metodunun ne olduğunu toplumun tamamına anlatmalıyız. Çocuklarımızı her okulda ve her aşamada anlatmak zorundayız. Bilim olmadan bir ülke gelişemez. Bilim olmadan bir insanın dünyaya ve evrene bakışı gelişmez. Bilim olmadan analitik düşünceyi, algoritmik düşünceyi geliştiremeyiz. Bilim olmadan gelişmiş bir toplum ve dünyada hak ettiğimiz noktaya çıkamayız. Bunları anlatmak istedim. Tıpta da temel bilimlerin etkisini anlatmaya çalıştım. Bilimle kalın, bilgiyle kalın, hoşça kalın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın diyorum.